Merhaba, ben Doktor Zuhal Karakurt, Türk Toraks Derneği 25. Kongre Başkanıyım. 14 Nisan 2019'da 22. Kongremizi yüz yüze yaptıktan sonra Mart 2020'de başlayan pandemi nedeniyle yüz yüze kongre tekrar yapamadık. Bu arada dünyada dijital platformların kullanımı iki katına çıktı. Anaokulundan üniversiteye tüm eğitim çevrim içi oldu. Zoom, Teams, webinar yaşamın önemli bir parçası oldular. Bilgisayar başında evimizden, hasta yatağımızdan, servislerden, yoğun bakımlardan, polikliniklerden paylaştık deneyimlerimizi, yaşadıklarımızı. Pandemide hep birlikte büyük bir mücadele verdik. Yüz yüze konuşmayı, tartışmayı, beraber olmayı çok özledik. Şimdi yüz yüze yapacağımız bu kongreye ilk kongremizdeki heyecanla hazırlandık. Yine hep beraber konuşarak, tartışarak, yorulduğumuzda müzik dinleyip şarkı söyleyerek bilgiyi ve sevgiyi büyütecek kongremize sizleri bekliyoruz.